Gold standard in babysitting. You have one new message.
Bebek Part beş biliyorsunuz. Sen ben Sarı Bebek Part beş Ugu Gaga İşte.
Hello and congratulations. Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Sen videoyu sonuna kadar izleyeceksin mi lan?
Report to reception for orientation. Your journey with us starts today.
Hayır mı? O zaman videoyu terk et. Hemen, yoksa sonuçlarına katlanır.
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare. Let's get started. Log on to the computer to print your contract.
Anne.
We encourage you to read each section carefully before
Tatilde ne kokladık biz?
He tamam tamam, daha iyi şeyler olacak mı
signing.
Tatilde ne, ne kokladık biz?
düşünmüyorum ben. Oha arkadaşlar, nasıl doğru sadece salladım ve tuttu. Aa.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden.
Ya ben bu oyunun reklamını öpeyim ya. Sürekli reklam çıkıyor. Ben interneti kapatacağım artık, yeter ya. Arkadaşlar rahatladım ya. İnterneti kapatacaktım, onu da yaptım sonunda. Heh, kalem. Heh.
Welcome to the family, employee two two five.
Benim imzam olduğunu sanmıyorum.
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Bakın arkadaşlar, siz görün diye oraya şey yaptım. Ya bu mu gene ya? Ben seni bulurum lan.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being. You can start with some light entertainment.
Arkadaşlar bu varlık tam olarak bu.
Toys have been provided.
Evet, bu varlık görüyorsunuz. Bakın tam olarak bu varlık buradaki yumurtadan çıkıyor. Neden böyle bir şey olmuyor bilemiyoruz. Ama şunu biliyoruz ki bu tam bir beyin yoksulu. Evet, tam bir bu yani. O yüzden bu, burada gördüğünüz varlığa bakmak oldukça zor olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Entertainment has its place, but his growth is essential. Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Hop. Hop gönderiyor.
Arkadaşlar ben e, yeni korkumu
Senin arkadan konuşma, dur.
Allah'ım yere çakıldı hala gülüyor ya.
<laughs> Heh.
Heh.
Oha ya.
Neyse tamam götürüyorum bu deli manyak beyin yok mu? Hmm. Uy, pipi kivi. Ne diyor?
Pipi kimi diyor? Ne diyor? Pipi diyor.
Ne diyor?
Hı.
Hadi Allah aşağı. İşten kovmazlar değil mi bizi şimdi, bunu da ağlattık da. Gerçi bu şeytan yani herhalde.
Even the smallest sapling holds potential to become a towering.
Minik pırtzor bebek. Giyimizi koku ne ya? Ölüm kokuyor. Gi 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 gi.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Etraf niye birden kirlendi? Daha demin tertemizdi ya orada. Işıklar biraz söndü. Bas. Mesela burada böyle bir şey yoktu.
Bebek orada sıkıştı.
Ay yo yo ne yapıyorsun? Yüzüne ne oluyor senin? Arkadaşlar bu da yüzüne. Benzer.
Lan. Eee. Bak. Evet, hediye. Elma. Elma ye.
Nereye gitti bu?
Hı.
Bir gülüyor mu sanki bir şey oldu. Heh.
Mustafa kalkamıyorum.
Hmm, he's not quite ready yet. Take him upstairs and tuck him into bed.
Arkadaşlar şu koca oyun boyunca tek bir kere yatağı kullanıyoruz ya. Hayır, tek iki kere.
An adequate first shift, employee two two five. You've earned yourself a crown sticker. Proceed to reception and clock out.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar Hüseyin'in güzel bir resim çizdi. Wow.
Kesinlikle güzel arkadaşlar ama sapık değil, merak etmeyin.
Hüseyin sana bir koyarım burada.
Your
Sen Allah beni bir kuş edecek, seni omzuna koyacağım sana konacağım sana bir koyacağım yerde yerlerde yuvarlanacaksın ha.
See you again tomorrow.
Anne! Anne!
Ben bunları açmış mıyım lan? Allah Allah.
Anne yok bir şey.
Allah Allah. Allah Allah. Acaba niye öyle oldu?
<laughs>
Hadi iyi sen iki saniye ben gidiyorum.
Şüphe.
Tamam öyle.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day. Good morning, employee two two five. You'll find him in the naughty corner following a little incident last night. Let's ease him into the day with some quiet story time.
Hüseyin o çiçekli çilekli anlamıştı. Gelip e, bana sürekli soru sorup duruyordu. Ben ner neredeydi onun hikaye şimdi? Oturayım. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Still testing boundaries. Interesting.
Beni tekmele. Bizi tekmeleyecek mi yoksa? Bunu bilmek istemiyorum.
Mustafa bak ne yaptım.
Evet, çok beğendim.
<laughs>
Yardım etsin.
Ne?
Don't just stand there.
Memelerin lezzet.
Öylece durma. Hayır, hayır, hayır.
Ama güzel.
Aa!
Mustafa senin neden bu kadar lezzetli biri?
Hüseyin! Oğlum video çekiyorum, bir sus. Oğlum ne diyor?
Ne diyor?
Ya kaç kere yaptın? Oy bu ne? Oy kimin ki? Lop.
Ama ne?
Öyleysin. Lop.
O bebeği nasıl yakalayacağımızı biliyorsun sen.
Nerede bu? Bak. Bakın bir de üzerime rally drift atıyor bakın. İşkence gibi ya.
Sen biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar tam çarpınca şuraya atacağım.
Şuraya ışınlanmış.
Hmm, this behavior is promising. Begin an evaluation immediately.
Niye hemen başlatıyorum ya? Daha olmak falan var.
Musa hani oyunlarda e, e, canavarların kafası ters döner ya. Ama şöyle yani şey oyunlarda e, adamlar sana e, bakar sonra hiç bırakmaz kafası da döner ya.
Hı hı.
En azından The Baby in Yellow'da öyle değil. Bebek kafasını çevirmek için diğer tarafıyla bakıyor.
Hı hı. Şu an burada duran bu bilinmezlik varlığının nasıl ya yaşa hayatta olduğu bir kişi tarafından bile bilinmiyor ve bilinmemekte de devam ediyor. Bu varlık her şeyi yaşadı. Alevin içinde yandı. Yandı. Ve hala hayatta. Bir kere şöyle bir olay yaşasa sanki dünya sarsılacak. Gerizekalı gibi bir de daha çok çoğalıyor. Biz bu varlığı ne yapsak yapalım bu hep yaşayacak.
Nurturing growth every day.
Evet. Bir gün daha tekrar girmiş oluyoruz.
Good morning, employee two two five. Today we'll be focusing on blocks and building. A simple yet meaningful activity. Even the smallest
Hı, hadi artık şunu yak biraz. Ya yakma, elektrik ver de. Arkadaşlar ben bundan korkuyorum. Bu nasıl bir varlık ya? Bir de eğleniyor bundan. Ne dayanılmaz bir şeysin sen ya.
Here we are, your two-week anniversary.
Hı.
Please
Yuh, o ne?
He's ready.
Bir anda on üçüncü gün oldu.
Ona dokunmam mı gerekiyor?
Quickly, take him to reception for processing. two two five, today's activity is painting. Everyone, gather round and watch.
<laughs> Buna dokunduğum için çok mutsuzum ve pişmanım. Bakayım.
Ah, it looks like we have another arrival.
Stop what you're doing and report to the care hatch.
Al şunu. Hayvan gibi horlayan Sen sen mi horluyorsun lan?
Ne?
Sen mi horluyorsun?
Yo.
Ha tamam.
Another child sent out into the world, a truly remarkable... Another so soon. Quickly, clean up that mess you made in the playroom. The arrival. It must be perfect.
Bebek gitti. Bebek. Kedi orada. Kedi. Ve yeni bir bebek. Merhaba.
Her tarafı temizliyor. Temizleyecek. Allah'ım ben niye temizliyorum? Ben temizlemesem ne olacak sanki ya?
Gidelim abi.
Başkası temizlesin. Her şeyi tek bir çalışana mı yaptırıyorsunuz? Ben buranın temizlikçisi değilim. Süpürge tutmuyorum ben buralara. Onu yapan başka biri olmalı.
İki tane bebek var.
Gelsin süpürge kendi süpürge tutsun buralara.
Mustafa artık iki tane bebek var.
Tamam Hüseyin ya. Dur şimdi zaten iyice sinirimi bozdular. Bütün işleri bana yaptırıyorlar.
Ben yapmıştım. Ama neyse. Neyse. Gelin lan bebekler. Bir saat uğraştırıyorsunuz beni. Ya bu bebekler yine nereye kayboldu ya? Nerede bu birinci bebek?
Boşaltalım.
Bebek.
Report to the care hatch. It's time.
Evet. Bakalım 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 bu bebekler yine nereye kaçtı? Ah, personel odası açık.
Tamam durun. Otomatik gönderiyoruz size.
Bebekler neredesiniz? Bebekler. Nerede? Bir bebeği besleyeceğim de. O bebek nerede abi?
Bunu çalmak zorunda olduğumu hissetmiyorum. Onlar ne?
Sakin ol bebek.
Eee.
What a sight to behold. Lucky, lucky you. Try to contain your excitement. Ensure the new arrival is safely tucked into bed before you clock out.
Bir şey güvenim kalmadı, gönderiyorum bunu. Hadi kolay gelsin. Bebek. Arkadaşlar diğer üç bölümü de partlayacağım ben. Çünkü çok videoları uzun tutmak istemiyorum. Geçelim.
Another sticker has been earned. Perhaps even deserved.
Hak ettiğimi de söylenebilir demek ha. Seni ananla dövüşüne çağırırım ve üstüne bütün yancılarını salarım ona göre.
Hi, it's Edward Stern. Would you be able to send another sitter? The one you sent didn't last very long. Um, thank you, bye.
Ee, arkadaşlar e, hmm. Ee, bakın burada yapmanız gereken ne biliyorsunuz? Bakın e, burada Julian Pierce'a bakıyorsunuz. Sak sakin ve tatil dil, tatlı dilli biri. Müşteri içeriğini hatırlamakta zorlanıyor. Baskı altında kolayca üzülüyor. Etkilen, e, etkilenmeye çok meyilli. Bu yüzden bunu belki gönderebilirsiniz. Her zaman zor durumlarda gözü korkmaz. E, işte bunu başarıları tavrıyla yaklaşıp performans üzerine alınlı takdirle yaşayan. Takdire şayan. Bunu hiç göndermeyin. Oliver Gary. Aptal. Çok çok ama çok aptal. Bu yüzden Oliver Gray'i gönderiyorsunuz. Evet. Adım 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 adımlama Trakya'sı.
Your continued work helps us grow. We'll see you again tomorrow.
Arkadaşlar sadakati yarın yaparım. İyi günler. Güzel e, güzel salı günleri. Hadi bay.